Come on, Peter. Here's your suit.
Korkutucu olan şeyler bazen bir anda ortaya çıkmaz. Yavaşça yaklaşır ve içine işler. Hereditary, yani Ayin, izleyicisini klasik korku formülleriyle değil, karanlık bir atmosfer, rahatsız edici gerçeklik duygusu ve çözülmesi gereken detaylarla sarıp sarmalıyor. Ailenin büyükannesinin ölümünün ardından dört kişilik Graham ailesinin hayatı parçalanmaya başlıyor. Ancak ortada sadece bir yas süreci yok. Annie'nin geçmişe gömülü sırlarıyla birlikte kuşaktan kuşağa geçen gizemli bir lanetin ipuçları ortaya çıkıyor. Yönetmen Ari Aster, ilk uzun metrajında izleyiciyi klostrofobik bir bilinmezliğe çekiyor. Başrolde Toni Collette'in performansı, özellikle de sonlara doğru sizi nefessiz bırakabilir. İzleyicilerin bir kısmı filmi psikolojik olarak sarsıcı bulurken, bazıları içinse tempolu bir anlatım bekleyenleri hayal kırıklığına uğratabiliyor. I M D B puanı yedi nokta üç olan bu psikolojik korku, Apple T V üzerinden izlenebilir. Detaylara dikkat eden biriysen bu film sana çok şey fısıldayacak. Yeni öneriler için takipte kal.
I just don't want to put any more stress on my family.